Muhteşem Vadisi'nde olur mu? Belki fark edilmiyor ama bu sana kalmazdı. Yeni jenerasyon, hani bilhassa sizin çağınız. Yani ben gerçekten sizin çağınızdan, hani o, o jenerasyondan gerçekten çok umutluyum.
Umutluyuz hocam inşallah. Başkanım.
Bu memleket için güzel işler yapacaksınız.
Almanya'da e, bir üniversite okuyup sonra işte yüksek lisans tarzı şeyler yaptıktan sonra e, ülkeme geri dönmek istiyorum.
Bölüm olarak? Evet.
Teşekkür ederim. Yıl boyunca düzenli olarak çalıştım. Verimli çalışmanın, düzenli çalışmanın en önemli şey olduğunu düşünüyorum bu başarıda. Öğrendiğimde çığlıklar atıyoruz, zıplıyoruz, inanamıyoruz. Sevincimizden çıldırdık ailece. Ben tercihlerimi yaptım. İlk tercihime İstanbul Erkek Lisesi'ni yazdım. Endüstri mühendisi ya da genetik mühendisi olabilirim diye düşünüyorum.